Evet, bugün yirmi beş Kasım Uluslararası Kadına Yönelik Şiddete Karşı Mücadele ve Dayanışma Günü kapsamında bir aradayız. Şiddetin hiçbir bahanesi yoktur. Yan yana duralım. Birlikte güçlenelim, birlikte değiştirelim. yirmi beş Kasım'ı bize miras bırakan Mirabel kardeşler şahsında tüm katledilen kadınları saygıyla anıyoruz. Bugün kadınların yüzyıllardır kurulu düzene karşı sürdürdüğü mücadelenin adıdır aynı zamanda yirmi beş Kasım. Ve biz biliyoruz ki bu ülkenin karanlığına rağmen kadınların dayanışması, kadınların mücadelesi en büyük ışık ve en büyük cesarettir.
Yaşasın kadın dayanışması!
Tamam. O E C D verilerine göre kadına şiddete, şiddette yüzde otuz sekiz ile O E C D ülkeler arasında birinci olan ülkemizde kadınlar sadece şiddet görmüyor. Yok sayılıyor, susturuluyor, yalnız bırakılıyor, öldürülüyorlar. Tecavüzler örtbas ediliyor, cinayetlere intihar süsü veriliyor, failler korunuyor. İktidarın aile yılı ilan ettiği iki bin beş, iki bin yirmi beş yılında ilk on ayda üç yüz otuz on yedi kadın erkekler tarafından katledildi. Belki bir o kadar da şüpheli kadın ölümü açıklanıyor.
Kadın cinayetleri politiktir.
Her yıl olduğu gibi bu yılda aynı sorularla karşı karşıyayız. Kadınlar neden hala güvende değil? Neden hala sokakta, evde, iş yerinde, okulda, hastanede, hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şiddete uğruyor, taciz ediliyor, mobbinge uğruyor ve neden kadın cinayetleri önlenmiyor?
Kadın cinayetlerini durdurmak, şiddeti önlemek, insan ve hayvan yaşamını, canlı yaşamını güvenceye almak devletin görevidir. Bu görevin yerine getirilmesi için ilgili tüm bakanlıkların, tüm mekanizmaların harekete geçirilmesi gerekir. Kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri vahşiler, vahşileşerek artarken Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın uygulamaları farkındalık eğitimiyle sınırlı kalıyor. Bakanlığın iki bin yirmi altı bütçe hedefi sadece bir tane sığınma evi yapmak. Bu kadına yönelik şiddetle mücadelede aslında devletin bizzat sorumluluğundan fiilen çekilmesi, kadınları şiddet gördükleri evlere, ailelere geri dönmeye zorlaması demek. Öncelik kadının korunması ve güçlenmesi değil bu uygulamayla. Şiddetin ve eşitsizliğin kol gezdiği geleneksel aile yapısının korunması anlamına geliyor.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Ailenin on yılı ile kadınlara aile yaşamı ile uyumlu iş adı altında yarı zamanlı, esnek, sosyal güvenceden yoksun, emeklilik hakkı olmayan düşük ücretli çalışma dayatılıyor. Esnek ve güvencesiz çalışmanın ne demek olduğunu Dilovası'nda yaşanan katliamda gördük. Üç kız çocuğu ve üç kadın hayatını kaybettiği iş cinayeti göz göre göre gerçekleşti. Yoksulluk derinleştikçe eğitimden uzaklaşan çocuklar çocuk işçilere dönüşürken on üç on dört yaşındaki mesemli çocuklar iş cinayetlerinde hayatını kaybetmeye başladı. Kadınların kim tarafından neden öldürüldüğü tespit edilmedikçe, adil yargılanma yapılmayıp şüpheli, sanık ve katiller caydırıcı cezalar almadıkça, önleyici tedbirler uygulanmadıkça şiddet boyut değiştirerek sürmeye devam ediyor. Kadınlara ve çocuklara yönelik cinsel şiddet artıyor, failler korunuyor.
İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük.
İktidar her fırsatta kadınların medeni haklarını hedefe koyuyor. on birinci yargı paketiyle kadınları nefes alamayacakları bir düzenin içine çekmek, hapsetmek istiyorlar. Genel ahlaka ve doğuştan gelen biyolojik cinsiyete aykırı davranma suçu eklenerek nefret ve ayrımcılık suçu içeren yasal düzenlemeler gündeme getirilmeye çalışılıyor. Kadın örgütlerinin, baroların itirazları görmezden gelinerek aile arabuluculuğunda ısrar ediliyor. Çocuk yaşta evlilik teşvik ediliyor. Kadınlar için eşitlik anlayışı olmadığı her fırsatta tekrarlanıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kadınların miras hakkı olmadığı, mirastan hak talep eden kadınların kul hakkına girdiği ifadeleri, kadınların örtünmesini emreden cuma hutbeleriyle medeni haklarımız, yaşam biçimlerimiz hedefe konuyor.
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Bakanlık iki bin yirmi beş yılında tek bir sığınak dahi açmadı. Kadına şiddetin önlenmesi için altmış iki seksen dört sayılı yasanın etkin uygulanması için hiçbir çalışma yapmadı. Siyasi iktidar gözünü kazanılmış haklarımıza dikmişken elimizdekileri korumak ve daha fazlasını kazanmak için birlikte karşı durmalıyız. Tarih bize gösteriyor ki bugün sahip olduğumuz her kazanım önceki mücadelelerin eseridir. Bizler de şiddetsiz, eşit, özgür, insanca bir yaşam için omuz omuza hayatın her alanında daha çok dayanışma ile mücadele edeceğiz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Devlet kamusal görevini yerine getirsin. altmış iki seksen dört sayılı yasa etkin ve eksiksiz uygulansın. İstanbul Sözleşmesi yürürlüğe girsin. Failler, katiller korunmasın. İhal indirimi ve cezasızlık bitsin.
Bizler katledilen tüm kadınlar için adalet sağlanana kadar durmayacağız. Hiçbir kadın çığlığı artık bir erkeğin iki dudağı arasında kalmayacak. Kadınlar omuz omuza örgütlü bir şekilde mücadele edecek, kadınlar kazanacak diyoruz. Ve bir kez daha haykırıyoruz. Kadınlar susmuyor. Kadınlar direniyor. Kadınlar kazanacak. Mücadelemiz, haklarımız, hayatlarımız ve aydınlık bir memleket içindir. Yaşasın dayanışmamız. Ortaca Kadın Platformu.